Survivor'da büyük kavga. Yusuf ve Batuhan'ın kavgası güne damgasını vurdu. Bu ikilinin aslında uzun süredir süren bir soğuk savaşı vardı. Fakat artık bu sıcak temasa geçti ve ikili birbirine saldırdı. Bu kavganın sebebi neydi? Günlerdir süren bu soğuk savaşın ikili arasındaki gerilimin sebebi neydi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Yusuf'u mu yoksa Batuhan Karacakaya'yı mı destekliyorsun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi sezonun başında Yusuf, Batuhan ve Ayşe mavi takıma gönderildi. Bu üçlünün pek de fazla şansı olmadığı için birbirlerine kenetlendiler. Ve bir arkadaşlık, dostluk bağı kuruldu. Fakat bu Poyraz geldikten sonra bayağı bir değişti. Gerek Poyraz ve Yusuf'un yakınlaşması, gerek ise adadaki erkek yoğunluğunun artması ve Poyraz'ın performansının gerçekten aşırı derecede yüksek olması bu arkadaşlığı bozdu. Neden diyecek olursanız şundan dolayı. Önceden herkes o kadar kötüydü ki Yusuf çok iyi gözüküyordu. Fakat artık öyle bir durum yok. Kırmızı takımdaki güçsüzler elendikçe, kendi takımına güçlü insanlar geldikçe Yusuf'un performansı iyice düştü. Ve buna rağmen sürekli olarak yenilmesine salak saçma bahaneler arıyor. Ve bugün de oyuna çıkmadan önce kimseye sormadan kendi kendine en kolay rakibi seçti. Ondan sonra en kolayı seçmesine rağmen kaybetti. Batuhan da karşı tarafın en güçlü isimlerinden olan Adem'le yarışıp kaybedince bunu yapmamamız gerekiyordu. En basiti aldın hem de kaybettin. Şimdi senin yüzünden kaybedeceğiz deyince ortalık karıştı. Arkadaşım sence bu kavgada Yusuf mu yoksa Batuhan mı haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bana kalırsa bu kavgada aslında Batuhan birazcık daha haklı. Çünkü Yusuf uzun süredir sayı alamıyor ve sayı alamadıkça tüm olayı yanlış yerde arıyor. Sürekli olarak karşının en güçsüzlerini seçmeye çalışıp hem de kaybediyor. Zaten bu durumdan Poyraz da çok fazla şikayetçiydi. Bu kavgada net bir şekilde Batuhan destekleyecektir. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.